Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz.
Evet, bugün biz Damlanur'la yine <laughs> okul çıkışı parka geldik. Damlanur bugün parkta eğleniyor.
Lan, lan buluşuyor ya.
Hadi bakalım, geçebilecek misin orayı?
E nasıl edeceğim?
Bilmem. Belki de renklerini sayabiliriz. Hangisi mavi, hangisi pembe, yeşil.
Bir, iki, üç, dört.
Hmm, dört tane var. Hangisi yeşil peki?
Bu yeşil.
Hangisi pembe?
Bu pembe.
Evet.
Sallanıyor hepsi. Ama edemiyorum. <laughs> Sallanıyor kaçıyor ben. Nasıl neden? Nasıl? Böyle
Evet, bugün Defne Lina da parka geldi bizimle.
Anne.
Sen de merhaba dev Defne Lina.
Anne. Anne.
Efendim.
Anne.
Hadi bakalım oradakilere.
Buraya gidelim mi?
Biraz hızlı.
Bak orası burası. Hadi. Orası buraya
Hadi koş bakalım.
Şöyle değil ya.
<laughs> Yanlış oldu. Defne Lina da parka geldi bugün ablasıyla birlikte. Defne. Defne. Merhaba.
Anne. Ben getireceğim ben.
Bak buradakilere binebilirsin ama.
Ne?
Buradakilere. Islak mı? Hmm.
Nasıl?
Islak hepsi herhalde.
Hepsi nerede?
Islak. <laughs> Bunu böyle döndürelim o zaman.
Anne dur dur dur. Dur anne.
Nasıl olacak?
Bak. Dur dur ama ben bunu.
Durdurdun işte.
Hadi şimdi.
Öyle mi döneceksin? Aa, iyi, sıkı tutun.
İyiyorum, yiyorum.
Dikkatli ol.
Dönüyor.
Ben gelecektim hadi.
Bakalım. Hadi koş bakalım. Başka neler var bakalım. <laughs> Yağmur yağdığı için oyuncaklarımız ıslak. Koşuyoruz. Burada Defne Lina varmış. Burada Defne Lina varmış. Parka gelmiş şu Defne Lina. Biraz çocuklar kötü kullanmış oyuncakları.
Anne.
Evet.
Ee, çok komikti. Bu ne?
Parka geldik.
Ee, bu ne?
Bakalım ona.
Bakayım.
Hadi gel bakalım.
Bir bakalım. Yok, kudumuz.
Kuru mu? O zaman binelim hadi.
Kudum bu güneş kuruttu.
Hadi otur bakalım. Geri çık. Kendin mi sallanacaksın, ben sallayayım mı?
Kendim.
Hadi sallan o zaman. <laughs>
Anne.
Efendim. Evet, çok güzel sallanıyor. Evet arkadaşlar, biz Damlanur'la parkta eğlenmeye devam edeceğiz. Hepinizi öpüyoruz. Kanalımıza destek olmak için kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.
Sallıyor bu.